Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Nasılsınız bir haftadır görüşmeyeli? Bugün videomuzun devamını çekeceğiz. Bugün uyandım. Kendimde o enerjiyi buldum. Ve dedim ki ben bu videonun devamını çekeceğim. Nasılsınız geçen haftadan beri? İzleyen birçoğunuzun hatırladığı gibi bir bilgisayarda bir oyuna girerken sokacağım. Apartmanına da, katına da, alt katına da, üst katına da. Hepsine gireceğim yakında. Ben temiz bir ses çıksın diye uğraşıyorum. Bir süpürge. Şu an orası bok gibi gözüküyor. Benim orayı düzeltmem lazım. Ha, şimdi daha güzel duruyor. Geçen bölümü izleyenlerin birçoğunun hatırladığı gibi bir bilgisayarda bir oyuna girerken bilgisayarınızda hangi işlemler gerçekleştiriliyor veya o oyun bilgisayarınızdan o an hangi verileri çekiyor ve hangi verilere ulaşabiliyor? Bunların temel yüzeysel analizini yapmıştık ve analizin nasıl yapılacağını öğretmiştik geçen bölümde. Aslında çok detaylı bir konu. Ya bu video bölüm atladıkça daha da derinlere inecek. Daha da derinlerde çok daha derin analizler yapacağız.
Şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
Bir oyuna girerken giriş aşamasında bilgisayarınızda neler oluyor, neler bitiyor, hangi verilere ulaşıyor bilgisayarınızda bir oyun veya anti-cheat. Bunlardan bahsetmiştik temel olarak ve bunların analizini nasıl yapabileceğinizden bahsetmiştik. Gün geçtikçe bu konu daha da derinleşecek ve günümüzde bilinen bütün anti-cheat programlarının ve oyunların bilgisayarınızda gerçekleştirdiği temel iş birlikte öğrenip sizlere seri halinde bu videoları çekeceğim. Geçen bölümden belki hatırlarsınız, son bölümlerinde söylemiştik. Bugünkü videomuzda iş parçacıklarından bahsedeceğiz. Thread'lerden yani. Thread. Bakalım nasıl okunuyormuş.
Thread.
Thread. Thread. Tamam. Doğrusunu öğrendim. Thread. Thread'ler. <laughs> İş parçacıklarının işleyişinden bahsedeceğiz biraz. Yaşanan gerçek örneklerden örnek verirsem oyuna girmeye çalıştığınızda Security Boot'un açık veya kapalı olmasını istiyor. Bunu günümüz birçok anti-cheat bu tarz zorunlu istekler istiyor. Diyor ki illa Security Boot'unuz açık olacak veya TPM'iniz illa açık olacak veya bilgisayarınızda bir ayar illa açık olacak. Bu tarz kontrolleri bypasslayabileceğiniz operasyonlara yarayacak bugünkü video. Daha sonrasında bugünkü video sayesinde bir oyun cracklemenin ya da bir yazılım cracklemenin en temel metotlarından birini göreceksiniz. Bir anti-cheat'in zorunlu kıldığı bazı oyunda ikinci bir oyunun yani multi-client'in, mesela bu gördüğünüz Knight ekranı var şu anda. Knight Online ikinci bir Knight Online açılmasını engeller. İkinci bir Knight Online exe açılmasını engeller. Bunu kontrol eden sürekli bir thread vardır. Thread. <laughs> Neydi? Thread değil o. Thread. Thread vardır arkada. Bu thread'ı suspendleyerek ya da başka metotlar kullanarak durduruyoruz ve durdurduğumuzda da artık o thread çalışamadığından, thread çalışamadığından, ben buna alışmam biraz zor olacak. Çalışamadığından artık ikinci bir multi-client'i açabilecek gibi düşünebilirsiniz. Yani arkada çalışan o kontrolü bir nevi algılayıp o kontrole kardeşim sen artık çalışma deyip yolumuza devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki videoları en temelden bütün seviyedeki insanlar anlayabilsin diye, anlayabilmeleri için en temel seviyelerden anlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden çok basit bir program geliştirdim. Önce onun üzerinde göstereceğim. Yine adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi ilk olarak geliştirdiğim program ne yapıyor? Onu bir size bahsedeyim. Program bilgisayarınızda sürekli security boot açık mı, kapalı mı? Bunun kontrolünü yapıyor. Sürekli kontrol yapıyor. Sürekli kontrol yapıyor.
Şöyle kendim biraz sağa çekersem daha iyi gösterebilirim. Bir while döngüsünün içinde sonsuz defa kontrol eden bir metodumuz var. Metodumuzun ismi Security Boot Control. Günümüzde bildiğiniz anti-cheat'ler, programlar hepsi bu tarz metotlarla çalışır. Tabii ki de bunların çok daha derin sistemleri var. Onlardan da bahsedeceğiz. Metot ne işe yarıyor? Bu metot diyor ki sonsuz defa kontrol et o exe açıkken ve Security Boot açık mı kapalı mı kontrol et. Eğer Security Boot açıksa oyunu kapat gibi bir mantıkta çalışıyor. Yani şöyle programı derlediğimde farzı misal verelim. Bu bir anti-cheat olsun. Şu gördüğünüz küçük kare. Bu bir anti-cheat olduğu için ve security boot'um açık olduğu için sürekli beni oyundan atacak ve security boot'umun kapatılmasını isteyecek. Gördüğünüz gibi sürekli bakın birkaç, ben oraya saniye yazmışımdır. Nerede o? 2 saniyede bir bir kontrolü var. 2 saniyede bir kontrol ediyor. Security boot açık mı kapalı mı? Açık mı kapalı mı diye. Açıksa oyundan atıyor gibi düşünebilirsiniz bu anti-cheat'i. Mesela Valorant'ta da var böyle bir kontrol. Şimdi geçen bölümde iş parçacıklarından bahsetmedik de oyunun ulaşabildiği verilerden bahsettik geçen bölümde. Bu oyun açıkken veya bu anti-cheat açıkken bu anti-cheat'in thread'larını analiz edip bu kontrolü nasıl durdurabileceğimizden bahsedeceğiz. Şimdi yine Microsoft'un sitesinden ulaşabileceğiniz, Microsoft'un kendi kaynağı olan Process Explorer görev yöneticisinin çok daha gelişmiş olarak düşünebilirsiniz. GitHub'tan Process Explorer 2 veya kaynak izleyici gibi yazarsanız GitHub'ta bununla alakalı bir sürü oyunların genel olarak kontrol ettiği bazı veriler var. Onları aşmış halleriyle hazır derlenmiş hallerini bulabilirsiniz. Ben size bir tane daha göstereyim tool. System Informer var mesela. System Informer da aynı işi yapar. Bir nevi görev yöneticisinin çok daha gelişmiş olarak düşünebilirsiniz. Bu tarz derlemeler sayesinde bir exe'nin arka plandaki iş parçacıklarını, hangi ağa bağlandıklarını, bir sürü detaylarını görebilirsiniz. Bizim exe'miz neydi? Windows Form App'ti. Windows Form App bakın burada. Şimdi Windows Form App'i şuradan arayıp bulabilirsiniz bu arada exe'nizin veya antinizin hangi şey üzerinde çalışıyorsanız. Form yazınca çıktı. Evet. Şimdi exe'mizin ve antimizin bu olduğunu biliyoruz biz. Şu anda bunun bilincindeyiz. Ve 2 saniyede bir sürekli security boot'umuzu kontrol ediyor bakın. Security boot açık, oyun kapatılıyor diyor. Biz ne yapmak istiyoruz? Bu kontrolü durdurmak istiyoruz, değil mi? Şimdi öncelikle Windows Form App'e Property istiyoruz. Özelliklerine geliyoruz. Burada bakın bu exe'nin bütün operasyonlarını detaylı olarak görebileceğiniz sayfaları mevcut bu tarz programların. Biz burada threadlerini analiz edeceğiz. İş parçacıklarını analiz edeceğiz. Böylece bu exe çalışırken arka planda hangi metotlar çalışıyor, hangi adreslerle çalışıyor, hangi adreslere veri gönderiyor, veri yazıyor. Bunları da okuyabilirsiniz. Bunun biraz daha bir tık daha derininde şöyle konular da var. Bazı kontroller, bazı korumalar var. Mesela diyor ki bu metodun içerisinde herhangi bir suspendleme durumu olursa, bu metot herhangi bir şekilde suspendlenirse oyunu yine kapat gibi metotlar var. Bunları da ileride anlatacağım size nasıl kurtulabileceğinizi bunlardan. Veya bu metodun bütünlüğü bozulursa, yani buna kalp atışı deniyor bu tarz anti-cheat durumlarında. Bir tane daha metot yazıyorlar yukarıda. Yukarıdaki metot da bu metot çalışıyor mu diye kontrol ediyor. Bildiğiniz kalp atışı. Biraz daha yüzeysel anlatmam gerekiyor. Bu metodun çalışmasını engelleyecek, yani Bizim şimdi yapacağımız gibi suspendlemek veya metodun içeriğini bozmak gibi işlemler yapılırsa bu metodun çalışmasını durdur ve oyunu kapat gibi kontroller de yazılabiliyor. Bunları aşmasını da size öğreteceğim. Bunun bir tık daha derininde de şöyle durumlar var. Bu metodu manipüle ederek fonksiyon öyle değil de başka bir yoldaki veriyi açıkmış gibi göster gibi kaçış yolları da var. Ya bu tarz binlerce kaçış yolu var. Bu biraz kedi fare oyunu gibi aslında. Oradan kontrol sağlasalar buradan gireriz. Buradan kontrol sağlasalar oradan gireriz. Bu tamamen bir kedi fare oyunu gibi. Burada çok fazla detaya inip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bu videonun daha ilerleyen bölümlerinde çok daha detaylı olacak. Ki temelden anlamak isteyen, temelden öğrenmek isteyen insanlara da kafasını karıştırmamış oluruz. Şimdi bir özet geçiyorum konu dağılmaması için. Bir tane exe'miz var. Bu exe'miz anti-cheat olsun, tamam mı? Şu form anti-cheat olsun. Anti-cheat sürekli security boot açık mı, kapalı mı? Bunun kontrolünü yapıyor. Eğer security boot'un bilgisayarımda açıksa, bilgisayarımın ayarlarında security boot açıksa oyunu kapatıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi biz ne yaptık? System Informer veya Process Explorer'dan gerekli o exe'yi veya anti, bunu bir anti gibi düşünün. Properties'ine geldik. Şu anda çalışan bu formun içinde çalışan bütün thread'leri, thread'ları gördük. İş parçacıklarını gördük. Şunlar, yani bunlar bu form çalışırken, bu kod, bu anti çalışırken bütün iş parçacıklarını içeren metotlar. Şimdi şöyle yapacağız. Ben şuraya da bir checkbox koydum ki metodu durdurup başlatabileyim ve thread'ı göreyim. Birazdan videonun devamında bir oyunda da gösteririz. Bir oyunda bu sistemin nasıl manipüle edilebileceğini gösteririz. Böylece daha anlaşılır olur. Şimdi checkbox'a tıkladığım anda bakın bir tane iş parçacığı geldi buraya. 18.440 ile başlayan iş parçacığı. Kapattığımda gidecek, gidecek. Açtığımda yeni bir iş parçacığı olarak gelecek. Kapattığımda gelecek, gitti. Yeni iş tıkladığımda iş parçacığı olarak gelecek. Yani diyelim ki bir oyuna launcher'dan start'a tıkladık. Bu arka planda gizlice anti olarak çalışmaya başladı. Ve antinin bir iş parçacığı var ve iş parçacığı da security boot'un kontrolünü yapıyor. Biz bugün bunu nasıl durduracağınızı en temelden anlamanız için böyle bir basit bir program yazdım. Şimdi bir kere daha kapatacağım ki göreyim sayıyı. Kapattım, açtım. 17.868'li başlayan, TID ile başlayan 17.000'li iş parçacığını suspendlediğim anda artık bu kontrol çalışmıyor. Yani programın bütünlüğü çalışıyor. Bakın program çalışıyor. Ya anti-cheat çalışıyor. Arkada çalışmaya devam ediyor. Ama ne çalışmıyor? Sürekli kontrolü yapan bu metot çalışmıyor. Böylece ne olmuş oluyor? Ben oyunuma o özellik kapalı olduğu halde girmiş olabiliyorum. Bu tarz işlerle az buçuk uğraşıyorsanız işte Vanguard gibi birçok sistemin böyle zorunlulukları var. İlla security boot'u açacaksınız. İşte TPM'inizi açacaksınız. Özellikle kernel seviyesinde çalışan anti-cheat'ler bunları genelde zorunlu istiyor. Şöyle bir durum var. Son 2 yıldır falan Valorant'ta bu işte Security Boot Bypass, Vanguard Bypass gibi satılan, piyasada bilinen birçok bypass metodu sadece bu işlemle çalışıyor. Tek yaptıkları içerideki o Vanguard'ın kontrol ettiği thread'ı bypasslamak ya suspendlemek veya şöyle de işlemler yapılabiliyor. Bazı programlar var, bunlardan belirli bir thread'ın internetini kes. Belirli bir thread'ın işte belli verilere ulaşmasını engelle gibi programlar da var. Bu tarz Farklı farklı metotlar deneyerek bypass yapıyorlar. Mesele tamamen bundan ibaret. Yani bu cracking ve bu tarz konular aslında Windows tarafında çok basit işler. Yani 20 yaşında bir çocuğa şurada 2 saat crack nasıl yapılır? Bunu anlatsam yani 20 yaşında çocuk crackleyemeyeceği yazılım yok. Biraz ASM öğretip yapamayacağı iş yok. Sizin bilgisayarınızdaki bir olan veriyi hiçbir dış bilgisayar bu sıfır kardeşim diyemez. Sonuçta kontrol bilgisayar sizin evin. Bunu sakın unutmayın. Cracking konuları aslında çok bu kadar insanların abarttığı kadar detaylı konular değil. Oldukça basit konular aslında. Suspend'i resume dediğimde bakın metot çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Bir oyun benden security boot'umun kapalı olmasını isteseydi şu an bunu engellemiştim. Şimdi bu metodu bir de bir oyunun içinde göstermek istiyorum ki daha iyi anlayabilin. Bu metodu kullanarak bir oyunda bir kontrolü devre dışı bırakmamı istiyorsan aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda ona da hızlı bir araya sokarız. Evet, videonun devamını çekmek için bir boş vakit yakaladım. Hazır boş vakit yakalamışken şu videonun devamını da halledeyim. Şimdi <clears throat> ilk olarak ne yapacağız? First step, bir oyunda gösterecektik bu thread metotlarını nasıl kullanacağınızı. Yine aynı oyuna girelim. Daha önce buradan ban kaldırmıştık hatırlıyorsunuz. Yanlış çizdik oğlum. Gir artık şu oyuna. Şimdi oyunun sesini açacağım. OBS üzerinden açacağım ki oyunun sesini duyabilin. İlk önce yapacağım işlem oyunun antisini devre dışı bırakmak değil de oyunun seslerini kıs. Yani şimdi şöyle bir şema var arkadaşlar. Göstersem daha iyi olur. Oyunun yine System Informer'la çalışacağız. Oyunun exe'sinden property istiyorsunuz veya bu antinin exe'si de olabilir. Oyunun tüm iş parçacıklarını görüyorsunuz. Bütün iş parçacıklarını gördünüz. Hepsi bir işe yarıyor. En çok data tüketenler genelde şeyler oluyor. Oyunun içindeki işlevleri yapan, mesela karakterin buradan buraya koşmasını sağlayan veriler, İş parçacıkları. En çok veri tüketenler genelde oyunun içeriğini işleyen veriler oluyor ama diğerleri de işte bu antinin kullandığı veriler olabilir. İşte oyuna cheat engine bağlanmasını engelleyen veriler olabilir. Veya oyunun seslerini yöneten veriler olabilir. Bunların hepsi olabilir. Bunları bir analiz yapıp test etmeniz gerekiyor. Ya bir görsel görüntü olarak bile hangisinin ne olduğunu az buçuk anlayabiliyorsunuz zaten. Örnek veriyorum D-Sound. Şu anda OBS'ten sesi açacağım ki oyunun sesi gelecek. Benim sesim gelmeyebilir. Bu D-Sound'u suspendleyeceğim ve oyunun sesi gidecek. Şu anda pot sesi geliyor olmalı. Sesleri duyuyorsunuz. Şimdi D-Sound'u suspend diyorum. Suspend dedim. Bakın pot basıyorum. Hiçbir şekilde ses duymuyorsunuz. Sadece benim klavye sesimi duyuyor olabilirsiniz. Özlemişim ha aslında oynamayı. Neyse tamam. Şimdi D-Sound'u açtığım anda sesler geri gelecek. Resume diyeceğim. Pot basacağım. Pot sesini duyuyorsunuz şu anda. Bu demek ki oyunun şunu kısayım da Bu demek ki oyunun seslerini işleyen Thread, iş parçacığıymış.